Genel seçimleri kaybeden muhalefet birbirine girdi. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, geçtiğimiz hafta sonu Afyonkarahisar'da yaptığı açıklamalarda siyasi partilere yerel seçimlere tek başına girme çağrısında bulundu. Akşener bu açıklamanın yanı sıra yeni bir ittifak kapılarını da diğer muhalefet partilerine kapattı. C H P'de ise Akşener'in sözlerinin yanı sıra seçimlere kendi listelerinden soktukları Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti nedeniyle tabandan yoğun eleştiriler geldi. Parti tabanı küçük ortak olarak tabir edilen bu partilerin herhangi bir oy katkısı sunmadığını, aksine C H P içerisinden seçilecek milletvekillerinin yerlerinin işgal edildiği görüşünde. Hal böyle olunca Gelecek, Saadet, Deva ve Demokrat Parti'nin yerel seçimlerde ne yapacağı iyice belirsizleşti. Mecliste kurulan Saadet ve Gelecek Partisi ittifakının yerel seçimlerde de devam edeceği bilinirken, Akşener'in açıklamaları iki tarafta da soğuk duş etkisi yarattı. Yaşananların ardındansa Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'na gitti. Saadet Partisi Genel Merkezi'ndeki ziyarette görüşmenin en önemli gündem maddesi Akşener'in ifadeleri ve C H P'nin yaklaşımı sonrası yerel seçimlerde nasıl bir yol haritası izleneceği oldu. Görüşmede yerel seçim hazırlıklarına ilişkin yerel teşkilatlar ve genel merkez birimleri arasında istişarelerin başlamasına karar verildi. Öte yandan Davutoğlu ve Karamollaoğlu bir Ekim'de yapılacak yeni yasama döneminde iki partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grubunun işleyiş ilkeleri ve öncelikli gündemleri konusunda da mutabık kaldı.